Ne haber işte, Harika Panda kanalında yine birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün tatile çıktık arkadaşlar. Bir kayak tatilindeyiz. Snow Resort'tayız ve bugün çok inanılmaz kaydıraklardayız. Buradan buradan aşağı inenler aşağı ulaşamamışlar. Dostum ne gelmiş baştan dostum, buraya niye geldik dostum? <laughs> Burada çok acayip şeyler olacak bana Panda. Dikkatli olmakta fayda var. Arkadaşlar bugün kaydıraklardan kayacağız. Bu kaydıraktan gidenlere de Panda yolun sonunda ulaşamamışlar bir daha. Dostum neler diyorsun? Abi diyorum çok fena bir oyundayız. Bugün kaydıraklardan kayma oyunundayız arkadaşlar. Bir karlı dağın tepesindeyiz. Burada farklı farklı kaydıraklar var ve buralardan kaymaya çalışacağız. Bu oyunu daha önce bir kere oynamıştık. Güncellenmiş yeni kaydıraklar gelmiş. Biz de bugün bunu oynamaya çalışacağız. Video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Çılgın bir bölüm geliyor gibi. Ben kızağımı çıkardım. Kahverengi bir kızak çıktı. Vay. Güzel he. Dostum aynısından ben de aldım. Hayırlı olsun Propanda. Arkadaşlar gidiyoruz. Yani böyle kayacağız. Böyle level level baya böyle değişik kaydıraklar da var. Hepsini tek tek deneyeceğim. Örnek dikkat diyor. Buradan gidelim mi Panda? Hadi gel be, yarış yapacağız. Arkadaşlar aklımızda hayırlısı. Allah. Oy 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 oy. Abi bu ne? Gözlerine of of. Ters gittim ben. Şu an ters uçtum yani. Oy. Oy. <laughs> Neredesin? Dostum neredeyim ben? Nerede olduğumu bilmiyor ki. Nereye gitti bu çocuk acaba? Kaydırakta mı kaldın yoksa? Dostum ne yaptık be? Ne yaptın be? Nereye gittin Panda? Dostum iyiyim iyiyim. Tamam hadi diğer kaydırağa geçiyoruz. İlk yarışı ben kazandım arkadaşlar. Arkadaşlar böyle yarış yarış yapacağız ama tabii önden başladığım için de haksızlık olabilir birazcık. Bir daha yapacağız. Şimdi tekrardan ışınlanma yerine gel, diğer kaydırağa geçelim. Şimdi diğer kaydırağa geçeceğiz. Hepsini tek tek deneyeceğim böyle dağın tepesine falan çıkıp yukarıdan aşağıya böyle hızlı giden kaydıraklar da varmış. Onlara da bakacağız. Can simidine kayacağım. Dostum takla ata gidersin, seni bulamayız. Olsun bir şey olmaz, heyecan olur. Nereden gideceğim şimdi? Şuradan da gidebilirim. Ya da tepeden gidelim. Gel şu aradan gideceğiz. Hazır mısın? İkinci kaydırak. Gidiyorum. Dostum bas gaza dostum. Basıyorum basıyorum. Allah Allah Allah. Oy. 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 Aa, panın gelişe bakın. Aa, ben burada kaldım. Dostum benzin mi bitti dostum? Abi. Oh, böyle bir şey yok ya. Ay kayamadım. Geliyorum. Dostum ben kazandım. Kaybettim be. Hadi ya. Allah Allah, arada kaldık arkadaşlar. Uf, çok hızlanmaya başladım. Allah. Anne, başıma bir şey gelecek. Oy çıkıyordum az kalsın.
Of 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 of, bu nasıl bir şey böyle? Allah'ım. Tırsıyorum ya, kaydıraktan dışarı fırlayacağım. Fırlamadan geldim. <laughs> Ve geldim. Çok çarptım. Dostum ben kazandım. Tamam, bunu da sen kazandın. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi buradaki diğer kaydıraktan kayacağız. Şuradaki siyahtan. Hadi haydi. Dostum odan gidenler bir daha dönememiş. Allah, biz gitmesek mi? Dostum boşa basalım. Hadi. Giriyoruz arkadaşlar. Hakkımızda hayırlısı. Oo çok karanlık. Allah'ım. Allah. Oo gökkuşağı var. Oo abi süper bu. Aa çıktık arkadaşlar. Panın kava gitti, panın kava gitti, benim de kavam gitti. Aa seni geçtim panda. Arkadaşlar panda geçtim, panda geçtim, panda geçtim. Dostum büyük iş başardın dostum. Uf. Dağdan tepeye doğru uçtum bildiğin, uçtum bildiğin, coştum bildiğin. Heron Papi coşar. Hadi diğer kaydıran nerede bu? Abi sen nereye gittin öyle? Bu bayağı güzel gelmiş. Bakın renkli kaydıraklar falan da var. Arkadaşlar diğer kaydırağa geçiyoruz. Bak gel şimdi ikili oturacağız. Dostum sen mi süreceksin? Ben süreceğim. Ama dikkatli gideceğim, merak etme. Şuradan gidelim bu sefer, gel. Arkada takipçimiz var. Abi kızlarla yarışalım. Dostum gazla gitsin. Basıyorum. Arkadaşlar taşların tepesine oy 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 oy. Ay. Beraber gidiyoruz. Şuradan kaydırağa bağlanacağız büyük ihtimalle. Çocuk aşağı uçtu. Oo burası düz mü? Üf. Vay. Era Papi Show. Anne dur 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 dur. Dostum ne yapıyorsun be dostum? Durmuyor durmuyor. Aa çukura sıkıştık. Dostum kazandık mı? Bilmem, kazandık galiba. Arkadaşlar şimdi Everest Tower'a çıkıyorum. 50 puan vererek kaydırak değiştirme hakkınız var. Ve en tepeye çıktım. Şimdi buradan aşağı ineceğiz. Buradan aşağı inmek istemiyorum ya. Çok dik ya. Ama ineceğiz. Başlıyoruz. Mavi bir tane hızlı kaydırağını seçtim. Amacım daha da hızlı gitmek. Uçmak yani. Uzaya kadar uçmak istiyorum. Bakalım ne olacak. Gidiyoruz. Üf. Ön kaldırarak gidiyorum şu an. Wow. Oo kaydıraktan kaydırağa bağlıyor. Buradaki mavi kaydırağa geldim. Aa bu kaydırağa geçtim. Pam burası var ya, süper. Arkadaşlar çok güzelmiş. Evet şimdi seninle birlikte gideceğiz. Sıkı tutunmanı istiyorum. Dostum korkuyorum. Korkma, hiçbir şey yok. Çok rahat gideceğiz şimdi. Sıkı tutun. Dostum hakkımızda hayırlısı. Basıyoruz gaza. Basıyoruz gaza. Vay.
Çok güzel arkadaşlar ya. Ne zamandır su parkı oyunları gelmiyordu. Yani su parkı oyunu arıyorduk. Aa, nereye gidiyorum? Terse gidiyorum. Oo, dağların içinden geçiyoruz. Ay burada adam var. Ne yapıyorsunuz ya? Ne zamandır su parkı oyunu gelmedi arkadaşlar. Böyle bir oyunu ne zamandır bulmak istiyorduk. Oyun çok güzel. Bu oyunu biz bir kere çekmiştik zaten ama bu yeni kaydırakları falan güzel olmuş. Şimdi buradan gidiyorum. Ben şimdi üst taraflara çıkmaya başladım arkadaşlar. Az önce geçtiğim yer ama bu kaydırak hatırladım. Bu sefer yavaş fırlattı. Allah'ım böyle kaldım ya. Allah'ım nasıl bir şanstır ya. Allah'ım. Bak az önce dik bir şekilde kaldım. Şu an çok acayip bir yerdeyim. Dostum nasıl geleceğim? Ben şu an takipçiye gösteriyorum. Arkadaşlar siyah beyaz böyle acayip bir yerden gidiyoruz. Işıklar ışıklar geliyor. <laughs> Çok güzel. Tırsıyorum. Tırsıyorum. Of. Oy. Ha, bu az önce uçarak geldiğimiz yer. Kaydıran sonundan buraya bağladı. Başım döndü abi. Aşağı uçmamız lazım. Ha, yeni terse gidiyoruz. Dağın içinden geçeceğiz. Burada da bir dağın içinden geçme yolu yapmışlar. Her şeyi düşünmüşler. Oo, bu güzeldi. Arkadaşlar en çılgını hangisiydi? Yoruma yazın bakalım. Bakalım bu nasılmış. Bir üst tarafa geçtim şimdi. Bunu böyle merdiven gibi yapmışlar. Aa, burada engeller var. Allah. Buradaki çok güzel. Dostum nasıl geleceğim ya? Buralara gelemedi arkadaşlar. O gördüğümüz renkli kaydıraklar bunlarda. Güzel, bunu da beğendim. Şimdi çok acayip bir yerden geçiyorum ama bir değişik bir şeye benziyordu. Bakalım nasıl bir şey çıkacak arkadaşlar. Gidiyoruz. Abi süper. Gökyüzünde gidiyor gibiyim. Vay. Ama direkt aşağı çıkardı. Evet, bana TV'deki kaydırakları görmen lazım. Arkadaşlar hepsine bakacağım şimdi. Diğerlerine de bakalım. Bakalım bu da arabalı bir yol. Takipçim bindi. Arkamdaki takipçim arkadaşlar. Uuu, ters manevra rampası. Vay. Bu da güzeldi. Bu bir acayip karşıya doğru bağlanacağım galiba.
Sanki çok çılgın uçacağım gibi hissettim. Evet, aynen öyle oldu. Yoldan çıktık, kaza yaptık. En güzel can simitiyle kayılıyor. Dostum can simitiyle coşuyorsun. Aynen, bayağı hızlı gidiyorsun. Buradan da çıktım. Evet, offroad denen bir yer arkadaşlar. Bu son kaydırak en tepedeki finaldeki kaydıraklardan biri. Bir de buradan gidelim. Can simidiyle gideceğim bu sefer. Baştaki kaydıraklar güzeldi. Sonlardakiler de güzeldi ama baştakiler sanki daha iyiydi. Gene şimdi kafamın üstüne düşeceğim eminim. Yavaş gidiyoruz ama. Allah. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Aa, kahverengi kaydırağa bağlandım. Uuu, buradan öbür kaydırağa bağlandım. Oo, bayağı güzelmiş bu da arkadaşlar. Evet, yoruma en sevdiğiniz kaydırağı yazın bakalım arkadaşlar. Neredeyse bütün kaydıraklardan kaydık. Snow Resort güzel bir oyundu. Beğendim. Kaydıraklar falan efsaneydi programda. Dostum bayıldım. Panda da beğenmiş. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Burada bitiriyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Arkadan biri çok fena uçtu. <laughs> Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.